Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ha, selamun aleyküm dedik. Aleyküm selam desenize lan kafir piçler.
Amına koy.
Kanka biraz ayıp olmadı mı ya? Biraz ağır oldu.
Ha, pardon, yanlış oldu.
Siz bu adamın niye selamını almadınız? Kavga mı edelim şimdi?
Ben duymadım.
Kanka boş yapma ya İlbey.
Ha tamam.
Boş yapma, çarpmayayım ağzına kanka.
Birader ayıp değil mi?
Tamam şimdi ağzından çıkar tekrar yerine, yani götüne sok, tamam o mikrofonu hadi.
Komik orospu çocuğu seni.
<laughs> Woo!
Amına koyayım seni.
<laughs> Amına koy.
<laughs> Abi YouTuber mısın abi?
Sinirim bozuk, çıldırtmayın beni, amınıza korum hepinizi.
Kanka onun şüphem yok zaten, ben anladım durumun ciddiyetini. Kritik Gamer YT.
Abi YouTuber musun abi?
Kritik Gamer YT abi YouTuber mısın? Oh yeah. Oh, wow, woo. Pıt pıt yapıyor. Birinde pıt pıt yaptı.
Hacı bak moralim bozuk, çıldırtma beni, senin amına korum.
Kanka telefonun çalıyor galiba İlbey.
Sana demedim. Ha, nereden bildin ya?
Git aç ya. Annen dönüyordur eve doğru.
Sen ne tür bir orospu çocuğusun? Ben tek yaşıyorum kanka.
Bomba Adana.
Sevin var mı?
Evet var, nereden bildin?
Bayağı bomba. Oğlum anneni söyleme işte millete ya. Gizli diyorum.
Ya bu Stinger'ın silahını bulan ben.
Orospu çocuğu bak, anne tokat manyağı ederim senin.
Reyna İstanbul'da oturuyor musun sen kanka?
Yok ben Bursa'da oturuyorum. Ben Samsun'da oturuyorum ama şu an Bursa'dayım. Orası ayrı konu.
Yok sormadım nerede oturduğunu. Neredesin dedim.
Ananın amına.
Oğlum İlbey gerçekte olsa var ya ağzını burnunu kırardım da işte.
Oğlum senin amına koyardım. Amına kodum bücürü seni.
Oğlum seni var ya bir tane bir tane vururdum var ya yere yapışırdı.
Siktir buradan. Seni var ya.
3 yıllık body'ciyim.
Seni tokat manyağı ederdim oğlum.
3 yıllık body'ciyim var ya, gördüğüm yerde tek yumrukla yerim lan seni.
Ya siktir git şimdi diyecek 1.70 boy 17 yaş fitness.
Boyumu nereden bildin lan?
Çomar amına.
Ama yaşım tutmadan boyumu bildin bak.
<laughs> 1.70 boy ne amına koyayım? Cüce misin lan sen?
Annem uzayacak diyor. Annem uzayacak dedi, tamam mı?
Ne uzuyor? İnşallah boyun uzar.
Ya diğer türlü annen için güzel olur. Diğer türlü annen için güzel olur.
Yok senin annen için o olur.
Aa, bak işte bak yedin lafı. Laf yedin gel. Laf yedin gel.
Ya amına kodumun çocuğu ne alakası var?
Laf yedin gel. Laf yedin.
Göt ne alakası var? Orospu yendiler bizi. Senin ben anan.
İlbey abim isteğimi kabul edecek mi acaba?
Karşılaşma bulundu.
Canım abim nasılsın?
İyi iyi abi, senden ne haber?
İyidir ya, nasılsın? En son sana bayağı güzel bir laf sokmuştum, kaldın öyle.
Piramit ben seni nereden tanıyorum lan? Geçen ay mı geldin sen amına koyayım?
İlbey sen de pıt pıt yapıyor, telefonuna bak.
Dur bakıyorum. Annen arıyor.
Yalan söyleme lan.
<laughs> Lan cidden yan odaya baksana.
Söyle.
Tamam beyler, boş yapmayın da oyununuzu oynayın.
Kanka boş yapmayayım, sen bana adres ver.
Büyüksün abi.
Sen bana adres ver, bir tane gözünde morluk yapayım, ona ne diyorsun?
Sen adresi oğlum bak ben 17 yaşında 1.70 boylu fitnessçiyim ha.
Tamam. Vereyim mi?
Gel adres ver bana.
Vereyim mi? Vereyim mi? Tamam yaz.
Yok yok
İstanbul Çengelköy
Tamam.
verme.
yaz.
Ay İstanbul'da oturuyor bir de, verme abi, özür dilerim, saygılar.
Phoenix sen İstanbul'da mı yaşıyorsun? Sen siker ha.
Oğlum ne alaka İstanbul'da yaşayınca niye şey yapıyorsun beni ya? Bu İlbey çok mu boş yapıyor? Size de öyle geldi mi?
Evet ya amına koyayım İlbey'in.
Piramit balonu patladı ya.
Piramit senin sana mal diyorlar.
Kes lan. Oyununu oyna.
Vada bana mı diyorsun kanka?
Kime diyorum ya?
Yaşın kadar konuş lan piç.
Senin götünü sikersen gelirsin.
O reis sikiyor.
Ha, yapar mısın lan? Yapsana.
Phoenix hoşlanır ha bu işlerden. Bedava diyor lan, bedavaya. Piramit herkes yemek yiyor. Sen de benim yaramı yesen.
Annen yesin. Şorof çocukların sesini kapatıyorum ben. Amına koyduğumun oğulları.
Yoru gel, yoru gel.
Ayıp <laughs> ayıp etti kanka.
Yoru aç ağzını. Ya oğlum Phoenix senin yüzünden.
Kanka bir şey mi dedim ya? Aç ağzını piramit dedim ya. Böyle bir şey. Yani ne dedim ki abi?
Abi story atmam lazım. Ne atayım?
Kanka paylaşsana abimle, piramit abimle. Yan yana.
Hadi fotoğrafını çekiyorum.
Çek abim piramit.
Piramit bak. Piramit yüzüne bak.
Ulti bas, ulti bas, X'e bas, X'e bas.
Bastım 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 kaka.
Gir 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 gir.
Ya piramit yüzünden kaybettik var ya. İlbeyciğim bu maç biraz kötü oynadı ama bunu kabul etmek lazım, yalan yok. Yalan yok.
Kabul ediyorum.
Ya siktir git lan.
1'e 4 ne amına koyayım? Kör koklayarak daha iyi oyna. Peki karşı takım niye tryhard oynuyor? Bize pompalı geliyor amına koyayım.
Oğlum adamın kafasına eğim al. Oha piramit bu kadar mal mıydı lan cidden?
Ya piramit abi ne yapıyorsun ya?
Anan da mal anan, anan da mal.
Kes lan piç. Git buradan git oyunu sil.
Abi bana niye küfür edip duruyorlar? Birim abi, birim abi, birim abi. Abi, birim abi.
Başka mikrofonu olan var mı ya?
Birim abi bak Phoenix abi benim sakız çiğnememe laf ediyor. Baksana.
Kanka bir şey demedim ki. Herhalde anneden geçen bir özellik diye düşündüm ben.
Bir de birim abi, bu Phoenix abi çok orospu çocuğu. Sürekli ana laf yapıyor, sikeceğim belasını. Ama niye kimse konuşmuyor ya?
Beklerim canım. Kanka bunlar fakir piç büyük ihtimalle, ağızları kokuyor. Şimdi açarlarsa ağızlarını.
Ama kodum kulakları da yoktur bunların.
Aynen <laughs> bu hoparlörden öyle bu fakirler. Sen benim şeyimi gördün mü? Banner'ımla ismimi.
Şeyi ne derken abi?
Yok o özel kanka. Anneni ilgilendiren konulardan bahsetmeyelim.
Ha. Ya orospu çocuğu bak sikeceğim ha. Annenin ağzına taşaklarımı vereceğim bak. Çıldırtma beni.
Wow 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 hey dostum, hey dostum. Sakin.
Abi küfür etme bak zaten sinirim bozuk.
Kanka <laughs> senin niye sinirin bozuk ya dostum?
Hey dostum. Diyor seni vuracağız diyor öyle işte. Oh yeah.
Elon Musk mı kanka? İşin içinde Elon Musk var mı?
Amına koyacağım. Yazdım da orospu çocuğu diyor yok yazamam abi filan.
Kanka o kesin görüldü atmıştır var ya, o kadar öyle bir o zaten.
Tanımıyor daha beni.
Kesin görüldü atmıştır.
Görüldü at tabi lan.
Yaptınız amına koyayım bir susun ya.
Amına koyarım onu.
Reis kes lan sesini, ölü piç.
Reis abi niye kızdın ki şimdi ya?
Senin götünü sikerim.
Oo.
Wow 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 dostum.
Gerçekten Phoenix'in hoşuna gider abi.
Aynen adres de isterim İstanbul Maltepe varsa.
O
Alışayım kanka tabi.
Abi adres at geliyoruz.
alışkın orası.
Ama gerçekten yapacaksa. Yoksa gelmeyelim boşuna.
Zamanımı kaybetmesin.
Amına koyduğum gelebiliyorsan Maraş'a gel, götünü sikmesin ya.
Maraş ne kanka ya? Orası hangi köy oğlum orası?
Ben sana göstereceğim Maraş anasını siktiğim.
Ben sana Maraş yerine Maraş dondurması gibi bir şey göstereceğim piç. Kanka gelsene de vurmaya.
Phoenix bir sikime yaramaz. Yarrağa yaramaz Phoenix.
Lan 2 kill almışım sen 1 kill. Boş yapma kes. Otur aşağı abinin sözünü dinle.
İlbey zaten hiç, hiç konuşmasın daha kili yok.
İtaat et. Bana itaat et. Piç. Kanka bir şey diyeceğim.
Sen de bana itaat et.
Maraş dondurması var mı sizin evde?
Orospu çocuğu annen
Merak ettim de. Bir Maraşlı olarak sorayım dedim.
var.
Tamam.
Reis abi, Reis abi sizin evde oklava var mı?
Annene sokmam için mi soruyorsun?
Reis abi soru soruyorum. Niye küfür ediyorsun ki?
Kanka terbiyesiz insan bu ya.
Cidden var mı?
Boş ver.
Yok amına koyayım yok.
Niye abi ya?
Hayır en son aldığı oklavayı götünden çıkaramadı o yüzden.
Kırılıyor.
Bir daha almayacağına söz verdi. <laughs>
Şakamatik amına koyduğumun veledi.
Abi niye velet dedin ki şimdi? 3 yaşında diye velet mi denilir?
Kanka Allah Allah. Bir kere ben 16 yaşındayım artık kararlarımı verebiliyorum yani.
Abi yani ben 14 yaşındayım. 16 yaşında olacağım yakında.
Daha spermim yaşındaki veletler bana bulaşıyor.
Sen kaç yaşındaydın abi?
Spermin mi? Abi senin spermin de nasıl 16 yaşında?
Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Gelsin dedim ya.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Bir söyleyeyim mi?
Reis kessene, oyun oynuyoruz kanka. Söyle.
Anasını siktiğim sen kes.
Reis'in annesi bak.
Brimstone'a diyorum anasına soktu.
Ya Reis abi sen niye sürekli bize kızıyorsun?
Ya kanka ben anladım, bu adam çok kötü biri yani, anladın mı?
Biz sövmüyoruz. Ananı siktim diye sövmüş oluyorum abi.
Maraşlılar orospu çocuğuna alerjisi vardır.
Gerçek abi gerçekler acıtır ama ya.
Ha, aynaya nasıl bakıyorsun o zaman abi?
<laughs>
<laughs>
İlbey beynini sikeyim.
Bu iyiydi var ya bak, buna ben bile bir şey diyemem.
Değil mi?
Ben de diyemedim.
Güzeldi abi.
<laughs> Bayağı iyiydi yani.
Bence de.
Bıçakladım lan çomarı. Hadi olsun.
Yukarıda kanka.
Amına koyduğum seni. Hani yukarıdaydı?
Abi sen biliyor musun ben büyüyünce alfa olacağım. Şu an omega'yım.
Kanka Teen Wolf'a mı başladın?
O Team Wolf'u bitirdim abi.
Oo.
Ben alfa olacağım.
Kanka ben Omega'yım kanka. Ben yalnız kurdum.
Ben beta'yım ya.
Zaten Reis'in annesiyle öyle tanıştım. Yalnız kurttum. Sonra Omega'dan Alfalığa geçtim.
Senin ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Tamam mı?
Ya niye çocuğun anasını sikiyorsun abi?
Omega'lıktan Alfalığa geçtim sayesinde. Yok kanka ben anlamadım ya. Yeter ya. Bir şey olsa annemize bir şey oluyor. Yeter ya.
<laughs> Salak görüyor mu Viper'ı herhalde? Ne mal adamsın sen ya?
Amına soktum. O zaman niye anasını sikeyim? O zaman niye değil diyorsun?
Ya niye sürekli sövüyorsunuz ya?
Anasına soktu.
Ayıp ya.
Ya yeter artık ağlayacağım.
Ya Phoenix abi.
Burası benim dünyam ve onun için canım.
<laughs> Abi bana sövüyorlar sürekli.
Gel kardeşim. Gel gel yanağından öpeyim. Hadi öp bakalım.
Bence bu iki orospu çocuğu bir.
Kanka ikimizin yaşını toplasam bir sene etmez ya. Ama annen için yetiyor.
Abi bu arada kaç santim?
Uuu bebeğim.
Abi bu arada kaç santim?
Kanka benim 6. Ama devamının nerede olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi?
Evet. Reis'in annesinin içinde.
Ha hayır hayır.
Senin annen çocuğu.
Kanka çok ayıp. Hey hey kanka öyle şeyler değil mi lütfen?
Aa pardon abi.
Reis bunları duymak istemez çünkü.
Lan döl israfı sus da oyunumu oynayayım lan.
Abi yardıma gelin.
Susar. Herkes susar. Yerler Aziz Allah kanka.
Abi ne yapıyorsunuz? Orada değil ki.
Bomba buradaydı.
Amınıza koyayım sizin ben adam çöz.
Abim Allah'a emanetsin. Görüşürüz. Seviyorum seni abim.
Görüşürüz, annene selam söyle orospu çocuğu.
Abi bana sövüp duruyorlar. Çıkacağım.
İlbey abi ağlı.
Ağlayacağım ya.
Çok duygusal anlar yani şu an. Cidden.
Evet.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam kardeş.
Ben sakız çiğniyorum böyle abi. Jet abi.
Jet bu deli bu, boşver.
Böyle çiğniyordum abi. Bana laf yapıyordun. Ne diyorsun bu konu hakkında? Jet abi. Abi.
Ne anlatıyorsunuz ya siz beyler? He?
Jet beyler falan hayırdır, götün mü kalkık senin ya?
Reis abi niye
Pardon abi.
Abi çektiğin için çok teşekkür ediyorum canım.
adam ol. Sikeriz ha.
Yani eskiden bu oyunda terbiye vardı, anladın mı? İnsanlara karşı sevgi vardı.
Nereye gitti hiçbir fikrim yok cidden.
Kalmadı böyle şeyler ya. Eskiden bir terbiye vardı hani.
Oğlum şu telefonu uzaklaştır.
Şimdi herkes
Telefonu pıt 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 yapıyor mikrofonu.
abi bayağı uzak abi. Pıt pıt niye yapıyor biliyor musun? Instagram'da geziyorum öyle. Senin annen de pıt pıt yapıyordu. Abi mermim kalmadı amına koyayım.
Bas ulti, bas ulti. Bas ulti, bas, bas ulti.
Abi bu karşıdaki Nick'in anasını sikebilir miyiz? Toplu şekilde.
Kanka ya yapmayalım öyle bir şey. Ayıp.
Niye abi?
Ayıp kanka, yapma ya.
Ya küfür yok değil mi? Ayıp.
Küfür yok kanka, ne olur.
Hadi girelim.
Mesela senin annen öyle bir şey yapılsa ki
Öyle bir şey yok abi. Mal mal konuşma sikerim ananı ha.
tamam pardon.
Mı?
Oho! Nasıl kaybettik lan?
Abi nasıl kaybettik? Senin ananı sikeyim abi. Niye Spike korumuyorsun?
Harbi ha. Oğlum Viper başka kafada bırak. O yeni mikrofon aldı ya, onu deniyor şimdi.
Mikrofonu
Abi o
Yeni mikrofon aldı ya, onu deniyor.
ayarlıyorum şu an.
Çaktırma.
çok heyecanlı. Annesi aldı şu an onun. Ben 9,5 yaşındayım abi.
Aynen.
Annem hiç bana mikrofon almadı.
Allah'a çalışıp kendi paramı aldım.
Harbi mi Viper nerede çalıştın lan?
Valla sanaydı.
Sanayide mi?
Oo harbi misin? Oğlum bu yaşta sanayide ne yapıyorsun?
Yemin ederim.
Abi yaşın kaç abi senin?
Ha, babanın iş yeri mi? Babanın iş yeri mi?
Yok.
Abi babanın amına koyayım. Ya pardon abi ne diyorum?
Ya babasına niye seviyorsun oğlum? Mal mısın ya?
Ne bileyim abi ya gaza geldim ya. Bak vallahi ben trollemedim.
Viper bu malı boş ver kardeşim. Emeğini almışsın, helal olsun.
Abi bak bunu ben kurdum, biz maçı alacağız. Çünkü ben kurdum abi.
Geldi.
Abi öldüm amına koyayım ya.
Kanka bir kes ya.
Abi niye şimdi ayıp yaptın ki?
Bir kes kanka ya.
Özür dilerim abi bir daha yapma.
Adamlar nerede oğlum?
Ananın amına bak çok geniş ya.
Ya sen nasıl piçsin ya?
Görmemişsindir.
İlbey kanka sen bunları söylüyorsun. Hadi sadece 5 kişi duyuyor ya da burada.
Evet abi.
Yukarıda Allah var kanka. Onu da hesaba kat yani.
Özür dilerim. Abi sen Allah'a inanıyor musun? Allah'a inanmıyorum dersen ananı çağır bir sikerim. Gerçek sikerim bak ha. Çomar mısın abi?
İnanmıyorum lan. Ne yapacaksın?
Abi Selin sikti bizi, haberin var mı?
Amına koyayım siktir güzeli.
Bir mantıklı bir açıklama yapsan Allah rızası için.
Annenle öyle olmuş.
Solunda salak bir.
Annenle öyle birlikte oldu ki kardeşim bir daha inanmadım ya. İlbey aramızda bir hate fuck ilişkisi hissediyorum.
Phoenix abi.
Heh.
Allah senden razı olsun. Çok mutsuzdum var ya, beni mutlu ettin.
Amin kardeşim. Ne demek kardeşim, her zaman ya.
Yaptı ki.
Yani hem anneni hem seni mutlu etmek.
O yani, abi senin anne tokat manyağı ederim abi.
Ya sizin halinize bir <laughs> kat. <laughs>